Merhaba sevgili çocuklar. Bir sosyal bilgiler dersinde yine sizlerle beraberiz. Bugün alışveriş yaptıktan sonra e, yapacağımız en önemli işlerden bir tanesi de belgelerimizi almak. Bunun neden önemli olduğunu şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım. Alışverişlerden sonra fiş veya fatura almak bir vatandaşlık görevimizdir. Çünkü satın aldığımız ürünler için ödediğimiz paranın bir bölümü vergilerden oluşur. Bu vergilerin devletimizin hazinesine ulaşabilmesi biz vatandaşların fiş veya fatura istemesiyle mümkündür. Çünkü alışveriş sonrasında alacağımız belgenin üzerindeki miktar yazar kasa aracılığıyla kayıtlara geçer. Devlet de bu kayıtlar üzerinden vergisini toplar. Fiş ya da fatura alınmadığında ise işler e, kayıtlara geçmez. Bu da devlete ödenmesi gereken paranın satıcının kasasında kalması veya vergi gelirlerinin azalması anlamına gelir. Yani kısaca şöyle diyor. Eğer sen on liralık bir mal alırsan bunu yazar kasadan yazdıktan sonra devlet bunun zaten istiyor insanlardan, satıcılardan. Satma, satıcının sattığı malın diyelim on liralık bir mal satmışsa bunun üç lirasını devlet kendisine vergi olarak ne yapmaktadır? Almaktadır. Yani devlet vergi olarak aldığı bu parayı devlet işte okul yapar, yol yapar, hastane yapar, çalışanlarına verir. Onun için bu parayı devlet vatandaştan almak zorundadır. Her çalışan vergisini vermek zorundadır. Eğer çalışanlar vergilerini vermedikleri zaman satıcı malını on liraya satarsa, eğer e, fişimizi almazsak o satıcının e, kasasında kalır ve kas, e, satıcıya kalan bir para olur. Onun için devletimize vergisini iyice vermemiş olur diyoruz. Satın almayı düşündüğümüz ürünlerin garanti belgesinin olup olmaması da önemlidir. Garanti belgesi dayanıklı tüketim malları için düzenlenir. Bu belge ait olduğu ürünün e, belli bir süre içinde bozulması halinde tüketicinin zarar görmesini engeller. Böyle durumlarda tüketici firma dürüst ve adil olma ilkesi gereği ürününü tamir eder veya yenisiyle değiştirir diyoruz. Aksi halde ürünün garanti belgesiyle birlikte tüketici, yani eğer e, satın aldığımız kişi ürününe sahip çıkmazsa ne yapıyoruz? Tüketici sorunları hakem heyetine başvurarak e, haklılığımızı veya zararımızı gidermiş oluyoruz. Çocuklar, onun için bilinçli tüketici olmalıyız. Demek ki alışverişten sonra fişimizi alıyoruz. Dayanıklı tüketim malları nedir bunlar? Buzdolabı, çamaşır makinesi, işte araba bile alsak, işte evimize aldığımız e, bazı şeylerin, işte bilgisayar gibi, televizyon gibi, bunların mutlaka garanti belgesini almalıyız ki ileride bir sorun yaşadığımızda evet biz bunu almıştık, siz bunu e, tamir etmek zorundasınız. Eğer tamir olmuyorsa değiştirmek zorundasınız diyebiliriz. Eğer fişimizi ve garanti belgemizi almazsak aldığımız mal çöpe gider diyoruz. Çünkü onu beyan aldığımız yere beyan etmek zorundayız. Onun için diyoruz ki bilinçli tüketicilerin önemli özelliklerinden biri de reklamların etkisinde kalmamalıdır. Çünkü reklam, her reklamı yapılan şey iyi değildir. Firmalar satışlarını arttırmak için reklamlarında ürünlerin sadece iyi yönlerini söylerler. Bu nedenle ürünün sadece reklamına bakılarak satın alınması doğru bir tüketici davranışı değildir. Ayakkabı, kazak, pantolon, çanta, gözlük, bunun gibi pahalı ürünleri yetkili satıcılarından almalıyız. Bu ürünlerin etiketlerini mutlaka incelemeliyiz ve sağlığa zararlı e, malzemelerden yapılıp yapılmadığına bakmalıyız. Ayrıca ürünlerin kullanımına ilişkinde e, yapılan uyarıları da ne yapmalıyız? Dikkate almalıyız. Diyelim ki bir kazak aldınız, bir başka giysi aldınız. Aldığınız giysiyi e, çamaşır makinesinde yıkamayın diyorsa yıkamayacaksınız. Ne yapacaksınız? Bunu kuru temizlemeye yapacaksınız veya elinizde e, yıkayacaksınız. Böyle bir şansınız tabii ki alıp bu e, giysiyi çamaşır makinesine atıp bozulursa bundan e, satıcı sorumlu değildir. Yani bizler sorumluyuz diyoruz. Evet çocuklar, burada bir e, yapılması gereken bir etkinlik var. Bu etkinlikleri sizler evlerinizde e, kitaplarınızı açıp bu etkinlikleri yapabilirsiniz diyoruz. Evet, burada yine Ey Tüketici Kardeş diye bir şiir var. Bu şiire göre burada bir soru var. Bunu yine siz evinizde ne yapabilirsiniz çocuklar? Şiiri güzelce okuyup yapmamız gerekenleri, mesela diyor ki kusurlu mal aldıysan sakın hakkını yedirme. Eğer az önce anlattım, garanti belgesini alırsan hakkını savunursun. Fişini, faturasını alırsan hakkını savunursun. Yoksa bunları almazsan bir hak iddia edemezsin diyor. Evet, şimdi çocuklar burada da mesela insanlara bilinçli tüketici alışkanlığı kazandırmak ve onları tüketici hakları konusunda e, bilinçlendirmek için siz de diyor defterinize bir şiir yazabilirsiniz diyor. Evet, bunlar sizlerin yapacakları şeyler.
Evet, en önemli şeylerden bir tanesi çocuklar, ayağımızı yorganımıza göre uzatalım. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmak ne demek? Yani bunun gerçek anlamını düşünecek olursanız ayağınız yorganın dışında kalırsa ayaklarınız üşür. Ama bunu e, tasarruf olarak düşünürsek diyor ki on liranız varsa on liraya göre harcama yapın. Ama senin on liran var, sen on beş lira harcarsan bu diyor bütçenin dışına çıkmış olursun. Veya hiç paran yok, gidip on liralık harcama yapıyorsun. Yani borç alıyorsun ama sonra bunu ne yapamayabilirsin? Ödeyemeyebilirsin diyor. Şimdi bunu anlatacağım size. Evet, para ihtiyaçlarımızı karşılamak amacıyla kullandığımız bir değişim aracıdır. Çocuklar genellikle paranın sonsuz miktarda olduğunu ve büyükleri tarafından bol bol kazanıldığını düşünürler. Oysa para kazanmak kolay bir iş değildir. Bu nedenle tutumlu olmalı, gereksiz yere para harcamamaya dikkat etmeliyiz. Ayrıca paramızın tamamını kullanmayıp ihtiyaçlarımızdan kalan kısımlarında ne yapmalıyız? Biriktirmeliyiz diyor. İşte ayağımızı yorganımıza göre uzanmak buna denir çocuklar. Şimdi bizim on lira paramız var. Tekrar ediyorum. Eğer bu on lira paramızın ihtiyaçlarımızı e, ayırdık. İşte biraz sonra yine göstereceğim size ihtiyaçlarımız nelerdir. Kalan paramızı, ay bunu da hadi eğleneyim falan demeyeceğiz. E, bir tasarruf hesabı açarak bu e, ailenizin e, ne yapmak istediğiyle de bağlı gidip bu parayı bir bankaya yatırabilirsiniz. Başka yatırım araçları kullanabilirsiniz. Değerlendirerek tasarruf yapmış olursunuz. Ya da bir işte araba alırsınız, ev alırsınız, bir şey alırsınız. Ona da bir yatırım yapmış olursunuz. Böylelikle e, ayağınızı da yorganınıza göre uzatmış olursunuz. Şimdi çocuklar diyor ki babası Neşe'ye pazartesi sabahı okula giderken hafta boyunca harcaması için otuz beş lira harçlık verdi. Ancak Neşe okul harçlığının tamamını iki günde harcadı. Parası kalmayınca yeniden harçlık istedi. Evet. Parasını ne yaptı? Gereksiz yere harcamış oldu. Babası diyor ki Neşeciğim, insanların istek ve ihtiyaçları sınırsızdır. Ancak satın alma aracı olarak para sınırlıdır. Bu nedenle ihtiyaçlarını sıraya koymalı, harcamalarını buna göre yapmalı, paranı denetimli harcamalıydın. Oysa sen hafta boyunca tamamen gereken parayı ihtiyacın olmadığı halde yeni kalemler ve silgiler alarak iki gün içinde bitirmişsin diyor.
Pınar da babasına, pardon Neşe de babasına haklısın babacığım, paramızın sınırsız e, olmadığını bilmeli ve kendimi kontrol ederek ihtiyacım olmayan ürünleri almamalıydım diyor. Söz veriyor. Bundan sonra daha dikkatli harcayacak. Siz de çocuklar babanızdan para aldığınız zaman tabii ki gidip istediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Paranızı e, harcayabilirsiniz. Ama e, daha ileriki zamanlarda kullanmak için paranızı ne yapabilirsiniz de biriktirebilirsiniz diyoruz. Şimdi Neşe ile babası e, bu ayki bütçesini beraber hazırlayacaklar. Bakın şimdi az önce söyledim, size göstereceğim dedim. Aile bütçe paranın nasıl kullanılacağının planlanmasıdır. Aile bütçesi ise ailemizin gelir ve giderlerini gösteren listedir. Gelir e, veya kaynak ailemizin e, belirli süre içinde kazandığı paradır. E, bir hizmet veya ürün karşılığında e, harcanan paraya da gider denir. Bütçe bu gelir ve giderlere göre ne yapılmalıdır diyor. E, hazırlanmalıdır diyor. Evet. Şimdi burada bakıyoruz çocuklar. E, diyelim ki Neşe'nin annesinin maaşı iki bin yüz lira, babasının maaşı üç bin iki yüz lira, toplam gelirleri beş bin üç yüz lira, giderlerimiz beş, gelirlerimiz beş bin üç yüz, giderlerimiz dört bin sekiz yüz yirmi lira, kalan paramız dört yüz seksen lira. Giderlerimiz nelermiş? Kira, mutfak, yakıt, elektrik, su, ulaşım, taksit, giyim, telefon, eğlence ve diğer giderler toplandıktan sonra bu e, gelirden çıkarılıyor ve bu kalan parada ne yapılıyor çocuklar? Biriktirilmiş oluyor. Kalan parayı ne yapacağız? Bakalım ne yapacaklarmış? Aile bütçemize bir ay boyunca ne kadar harcama yapacağımızı tahmini olarak yazdık. Buna göre her ay beklediğimiz bir gibi olursa bir miktar paramızın artacağını görüyoruz diyor. Artan paramızı harcamayıp tasarruf edeceğiz. Çünkü önümüzdeki günlerde hiç hesapta olmayan acil ihtiyaçlarımız çıkabilir. Mesela hasta olabiliriz. Doktora gitmemiz gerekebilir. Evet, e, hastanelere gidip e, şey olabiliriz ama muayene olabiliriz ama bunun dışında başka masraflar çıkabilir. Onun için bir miktar para da e, bir kenarda olmalıdır diyoruz çocuklar. Evet. Devam ediyorum çocuklar. Görüyorsunuz işte yine burada E, ailemizin bütçesini yaptıktan sonra babamın yardımlarıyla ben de diyor bütçemi yaptım diyor Neşe. E, harçlığı otuz beş lira, e, Yiyecek almış, su almış, gofret almış, kırtasiye toplam e, gideri otuz lira, kendisinin de beş lira parasının kaldığını ne yapmış? Görmüş. Demek ki paramızı ne yapmıyoruz çocuklar? Gereksiz yere harcamıyoruz diyoruz. Burada Neşe'yle babasının çocuklar e, yaptığı çalışmayı ne yapıyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Harçlığımızı tasarruf edebilmek için neler siz de neler yaptığınızı bir düşünün diyorum. Onun için babalarımızın parası her zaman için olmayabilir. Yani para biten bir şeydir çocuklar. Onun için idareli olmalıyız. Ee, annelerimize ve babalarımıza e, isteklerimiz konusunda e, ısrarcı olmamalıyız. Onun için artık zaten sizler büyüdüğünüz için olmayacağınızı düşünüyorum. Bir sosyal bilgiler e, dersinin e, sonuna geldik çocuklar. Önümüzdeki hafta başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.